Forbes çok e, farklı bir pozisyonda olduğunu her zaman gösteriyor.
Neler yapıyorsunuz? E, ne hedeflerle o görevi üstlendiniz?
Şimdi müşterilerin davranış ekonomileri de çok hızlı değişiyor. Büyüme dalgası diye bir inisiyatif geliştirdik.
Ee, Forbes Türkiye ve Sürdürülebilir Mobilite İnisiyatifi'nin işbirliğiyle düzenlenen Mobilitenin Geleceği Zirvemizde özel görüşmelerimiz sürüyor. Konuğumuz Axa Türkiye C E O'su Yavuz Ölken. Önce zirveyle başlayalım isterseniz. Zirvede sizin için öne çıkan önemli başlıklar neler oldu?
Teşekkürler. Yani gerçekten çok keyifli bir etkinlik gerçekleşti bugün. Ee, Forbes çok e, farklı bir pozisyonda olduğunu her zaman gösteriyor. Sürdürülebilir Mobilite İnisiyatifi ile e, bu ortaya konan e, etkinlik gerçekten e, bence bir e, farkındalık noktasıydı. E, etkinlik ya da bu toplantının içindeki alt kırılımdaki panellere baktığınızda aslında biz bugünü yaşarken uzun zamandır ilk kez geleceği konuştuğumuzu düşünüyorum. Ee, zaman zaman gerek ülkenin gerek dünyanın içinden geçtiği çeşitli dinamikleri dikkate aldığımızda geleceği unutuyoruz. Ee, öncelikle bu etkinliği e, gelecekle alakalı e, ilişki kurmak konusunda bizlere farklı sesler, farklı düşünceleri e, getirdi. Bu çok önemli. Ee, gelecek derken tabii mobilite dediğimizde e, mobilitenin tanımının da yeniden yapılması gerektiği konusunda da herkese bence yeteri kadar mesaj verilmiştir. Çünkü biz mobilite dediğimizde sadece e, e, aslında müteharrik makinelerden oluşan araçlar gibi düşünüyor olabiliriz ama değil. Yani mobilite aslında bir devinim, mobilite aslında mobil aplikasyonlar, mobilite hareket etmek, mobilite araçlar. E, bu anlamda da e, gelecekteki mobilitenin e, yolunu anlamak adına çok kıymetliydi. E, üçüncüsü, e, özellikle mobilite ekosistemi içindeki bütün dokunduğumuz başlıklar, e, toplumun gelişimine, e, ekonominin gelişimine olumlu olumsuz nasıl etkiler yaratabilir? Bunu da gördüğümüz ve duyduğumuz bir e, başlama vuruşu toplantısıydı. Ben bu anlamda çok kıymetli buluyorum. E, son olarak da şunu söylemem e, lazım. Katılımcıların profillerine baktığımızda da aslında mobilite dediğimizde ne kadar çok karmanın oluşabildiğini görüyoruz.
Gittikçe daha derinleşiyor.
Evet, yani muhteşem bir karma var. Yani ben, e, ben sigorta sektörünü temsil ediyorum. Yani mobilite olduğunda mutlaka sigorta ekosistemi orada olmalı. Bu, bu mutlak. Ama e, ödeme sistemleri de burada olmalı. Bu da mutlak. Kamu burada olmalı. Bu da mutlak.
Eee, belki, eee, ileride bu etkinliklerde mobilite dediğimizde sağlığı da koyacağız içine. E, yapay zeka konuşuldu. Yani, e, multidisipliner bir başlık aslında mobilite. Bence bu etkinlik, e, hepimizin bunları idrak etmesi adına çok önemli bir başlama vuruşu. E, çok temenni ederim ki açıkçası önümüzdeki, e, yıllarda da, e, bu etkinliği daha derinlemesine konuşalım. Yeniden normale geçiş olması gerekiyor. Biz birçok konuşmayı ya da birçok tartışmayı yeni gibi algılamış olabiliriz ama aslında bu, bu günün normaline dönüşmeye başladı. Bu normali iyi, e, hazmetmemiz lazım ve buradaki fırsatları ve tehditleri iyi okumamız lazım diye düşünüyorum. Bu anlamda çok faydalıydı, çok keyifliydi. E, katılımcıların ilgisini de açıkçası, e, benim şahsen düşündüğümden çok daha üst seviyedeydi. Onu da söylemem lazım. Tabii Forbes'un ayrıca, e, gerek görsel, e, basında, sosyal medyada, gerek, e, canlı yayınlarla bunu, e, toplumla buluşturma, e, isteği ve arzusu da bizi çok mutlu etti, beni çok mutlu etti. E, ve ben eminim, e, özellikle YouTube marifetiyle de, e, bu etkinliğin daha, e, epeyce bir sesi gelir.
Evet. Ee, sizin, e, aslında tam, e, alanınız gibi olmaya başladı. Siz hem, e, e, Axa Türkiye'nin C E O'sunuz, C E O'susunuz hem de, e, Axa International'da da bir önemli görev, e, üstlenmiş durumdasınız. Yapay zeka liderisiniz. Bu konuda neler yapıyorsunuz? Daha yeni başladınız biliyorum. Bu ikinci şapkanız, e, yeni oluştu ama neler yapıyorsunuz? E, ne hedeflerle o görevi üstlendiniz?
Şimdi, e, öncelikle e, tabii <laughs> benim için, e, Şubat ayından itibaren, e, tevdi edilmiş bir görev. Uluslararası pazarlarda on yedi, e, ülkenin yapay zeka, data ve inovasyon, e, inisiyatifi liderliğini, e, yürütüyorum. E, önce bir keşfetmek lazım. Önce, e, keşfetmek lazım ama ben şunu söyleyeyim, e, birçok, e, kişi bilmeyebilir. Ben inşaat mühendisiyim. E, benim, e, teknolojiyle, e, buluşmam sigortacı olarak. Ben aslında sigortacıyım. Sigorta işinde teknolojinin, özellikle verinin, inovasyonun, yapay zekanın ne kadar, e, önemli olduğunu yaşayan bir, e, şirketin, e, yöneticisiyim. Bu anlamda Türkiye Axa grubunda, e, iyi örnek değil, çok iyi örnek olarak tanımlanıyor. E, tabii bunu on yedi farklı ülkeye yaygınlaştırmamız bizden bekleniyor. Ama önce şu anda biz Büyüme Dalgası diye bir inisiyatif geliştirdik. Burada, e, ülkelerin veri kalitesiyle uğraşıyoruz biraz. E, yapay zeka konuşmaya başlayacaksanız önce bir veri kalitesinden emin olmanız lazım. Hem, e, hazır veri hem de hazır olmayan veri diye tanımladığımızda, e, mutlaka, e, verinin nasıl depolandığı değil, verinin nasıl servis edildiğine kadar giden bir derin analiz dönemindeyiz.
E, şunu söyleyebilirim, e, sadece on yedi uluslararası pazar ülkeleri arasında değil, e, Aksa'nın çok etkin olduğu, büyük pazar payına sahip olduğu kıta Avrupası ülkelerindeki çalışma arkadaşlarımızla da toplantılarımız oluyor. Şunu görüyorum, bir kere e, Axa Türkiye e, elli bir Axa ülkesi arasında ilk beş kategorisinde değerlendirilen bir seviyede. E, veriyi doğru kullanma, yapay zeka çözümleri ve inovasyon manasında bu bizim için çok kıymetli. Çok telaşlanmamak lazım. Çünkü geçtiğimiz hafta hatta İsveç'te bir kongredeydim. E, yapay zeka çok tutkulu bir şey, heyecanlı bir şey ama iş değeri yoksa yapay zeka beceriniz verimlilik üretmiyor size. Verimlilik ortaya çıkarmıyor. Bu sefer pahalı bir enstrümana dönüşüyor. Dolayısıyla bunun e, heyecanına kapılarak ya da telaşına kapılarak e, yapay zeka çözümleri üzerine e, ne büyük bir strateji geliştirmek lazım, ne de yapay zeka stratejiyle ilgili büyük bir rekabete girmek lazım. Çünkü şunu görüyorum ben, kültürel olarak ve veri kalitesi olarak hazır değilseniz yapay zeka öğrenen bir konu. Derin öğrenme sizin sonuçlarınızdan öğreniyor ve geleceği tahminliyor. Dolayısıyla siz doğru bir kültürel dönüşümü yakalamamışsanız yapay zekanın üreteceği sonuçlar da anlamlı ve doğru olmayabilir. Bu manada ben özellikle sigorta ekosisteminin yapay zeka çözümlerine çok yatkın ve hazır olduğunu söyleyebilirim. Birçok diğer endüstriye göre e, çok anlamlı e, bir veri kalitesine ulaşabileceğimizi çok kısa sürede görüyorum. E, ana konumuz da şu olacak, onu söyleyebilirim. E, bugünkü yapay zeka modelleri geçmişi iyi öğrenerek bugünün neticelerini doğru yorumlayıp sonuç üretebiliyor. Ama asıl başarı geleceği tahminleyebilen yapay zeka modelleri, üretken yapay zeka modelleri ve buradaki bence en büyük tehdidin şu olduğundan artık mutlak eminim. Çünkü birkaç kongrede de bunların tartışmaların içinde bulundum. Ee, insanı ve müşteriyi ve çalışanı ve bayi sistemiyle çalışıyorsanız bayi sistemini, acenteyle çalışıyorsanız acente sistemini, yani merkeze insanı koymadığınızda yapay zeka çözümleri verimsiz hale dönüşebiliyor. Dolayısıyla yeni nesil yapay zeka çözümlerinde mutlaka duygusal zekayı, ki buna semantik yapay zeka denen bir formasyona gitti. Yani iş uzayacak, neuroscience'a kadar gidecek bir boyut var. Ama bu da çok sürpriz olmamalı. Çünkü dünyada hem e, siyasi hem ekonomik konjonktür çok hızlı değişirken müşterilerin davranış ekonomileri de çok hızlı değişiyor. Dolayısıyla insanı ve müşteriyi merkeze koyduğunuzda onun etrafında geliştiriyorsanız yapay zekayı, bu hem şirketlerin hem toplumların büyümesine çok katkı sağlayacak ve verimli büyümesine katkı sağlayacak. Aksi halde Şöyle bir tehdit var. Yapay zeka bugünden daha fazla sürtünme katsayısı yaratabilir. Yani doğru öğrenmemiş yapay zeka çözümleriyle müşteri, doğru öğrenmemiş yaka- yapay zeka metotlarıyla bilanço yönetirseniz burada sürtünmeler bugünden daha fazla olabilir. O yüzden çok iyi hazırlanmak gerekiyor. Yani sürtünmeden akışa, eee, yeniden normale, tutku ve heyecandan iş değerine böyle bir tatlı geçiş gerektiriyor yapay zekanın başarılı olması için. Eee, bu manada, eee, Türk sigorta sektörünü de ülkemizi de temsilen AxaSigorta ve Axa Hayat Emekliliğin AXA Türkiye çatısındaki yapay zeka, data, inovasyon çözümlerinin Axa grubunda çok önemli yer edindiğini görüyorum. Çok mutluyum. Örnek olarak da mutluyuz. Tabii bunların en kıymetlisi de biz bütün bunları şirketimizin kaynaklarıyla yapmaya çalışıyoruz. Çok güvendiğimiz ve yatırım yaptığımız, eee, bir iki startup var. Onlar da bizim artık bünyemizde, Türkiye'de hepsi. Eee, bizim, eee, böyle bir tabii, eee, özelliğimiz de oluştu. Eee, biz neredeyse kendi şirketimizin içini bir kuluçka merkezine dönüştürmüş gibi gözüküyoruz. Eee, bunlar bizim için hızlı, eee, düşün, çabuk oyna, yapay zeka biraz bunu getirecek. Eee, hem elin sıcak iş yöneteceksiniz hem de hızlı düşünüp, e, çabuk oynayacaksınız. Bu manada yüzde yüz istifade etmek istediğimiz bir başlık yapay zeka.
Evet. Peki Türk sigorta sektörü bu anlamda çok büyük yatırımlar yapıldığını, özellikle son on yılda ciddi yatırımlar yapıldı bu alanlara. Yani mobiliteydi, e, e, dijitalizasyondu, e, biraz bankacılıktan sonra gelen bir ataktı ama hızlı bir ataktı. Türk sigorta sektörü bu açıdan
Ya şu söyleyebilirim, yani sigorta sektörü veri kalitesi ve veriyi kullanma konusunda iyi bir yatırım dönemi geçirdi ve veri ambarlarını, veri havuzlarını, veri göllerini, yani yeni terminolojilerde bunları yarattı. Şimdi bunun üstüne özellikle proses mühendisliğinde teknolojiyi Türk sigorta sektörü iyi kullandı. Eee, verinin merkezi olarak kontrol edilmesi yönünde Sigorta Bilgi Merkezi'nin kuruluşu bir fırsattır Türk sigorta sektörü için. Çok emek sarf edilmiştir. Eee, o önemli bir bizim için, eee, parça. Eee, bütün bunlar tamam ama bundan sonrası, bunlar hep iç prosesler için. Hazırlık evresi olarak baktığımızda çok doğru noktadayız ama bundan sonrasını, eee, satış verimliliğine götürmek istiyorsanız, müşteri memnuniyetine götürmek istiyorsanız, müşteri bazınızı büyütmek istiyorsanız işte burada, eee, artık tatlı bir rekabetin oluşması, eee, gerekir. Eee, bu noktada ben hani AXA Türkiye çatısını sektörden bugün itibariyle, eee, pozitif ayrıştığını söyleyebilirim.
Eee, ama burada da çok dikkat etmek lazım. Eee, inovasyon ve teknolojide tekrarlama ve eee, mevcudu değiştirme eee, süreleri çok kısaldı. Eee, analizler dört buçuk yılda bir yapıların değiştiğini gösteriyor. Eee, bu manada hani bugün hazır olmayan bir şirketi çok hızlı hazır görebiliriz. Ya da bugün hazır olan biz eğer kendimizi geliştiremezsek eee, dört beş yıl içinde eee, hazır ettiğimiz bütün çözümlerin belki de verimsiz olduğunu görebiliriz. Eee, iyi haber, fırsat var. Eee, kötü haber, çok çalışmak lazım. Hiç bırakmamak lazım ve sürdürülebilir olmak lazım.
Yani iyi oldum diyerek durmamak gerekiyor. Sürekli yatırım.
Oyun kuralı böyle.
E, nerede görürüz bir üç beş yıl sonra sektör ne, neleri e, mobilite edecek, e, inovasyonları kullanacak, dijitalizasyonda nerelere gidecek?
Ya ben şöyle söyleyeyim, e, ürünler gelişecek. Bundan emin olabilirsiniz. Yani gömülü sigortacılık ürünleri çıkacak karşımıza. E, dağıtım kanalları verimliliği artacak. Mutlak suretle dağıtım kanalları verimli olacak. E, müşterilerin kendi davranış ekonomilerine göre ürünleri dizayn etmesine imkan tanıyan fırsatlar ortaya çıkacak. Yani tarife açısından tutun da ürünü dizayn etme açısından baktığımızda. E, asistans hizmetleri dediğimiz, yani yardımcı ve ek sistemlerle kurulan ekosistem birbirine daha bağlanma şansını yakalayacak mobil uygulamalar sayesinde. E, sürtünme katsayısının azalacağını düşünüyorum. Öncelikle bu. E, ikincisi de e, farklı riskler ortaya çıkıyor. E, farklı riskler ortaya çıktığında da koruma açıkları ortaya çıkıyor. Ben e, özellikle inovasyonun, mobilitenin, yapay zekanın e, ortaya çıkan koruma açıklarının e, yeni ürünlere, yeni ürünlerin de sigortalıların e, hayatlarını daha rahat yaşamaları için satın alacakları korumalara dönüşmesini bekliyorum. Yani toplama bakarsanız e, gelecek daha çok fırsat içeriyor. Bizim Axa grubunda da çok kullandığımız bir e, terminoloji var. Hani konuya gelecek neden bir risk olsun diye bakarsanız hayat farklı dönüyor. Ama gelecekte çok tehdit var, ne yapacağız diye bakarsanız hayat dönmüyor. O yüzden fırsatlar tarafına daha çok bakmak lazım.
Koruma sigortaları mı öne çıkar diyorsunuz? Bizim hayatımıza nasıl yansıyacak? Ee, siz orada bir şekilleniyorsunuz, e, bir beklenti ve ürünler, yeni ürünler e, sigortalı anlamda ona nasıl yansıyacak?
Bir kere e, ürüne erişmek kolaylaşacaktır. İkincisi sigortalanma oranları, yani Türkiye'deki sigortalılık oranı arttıkça e, pastayı biraz daha hızlı büyüttüğümüzde e, ürünlerin toplam maliyeti daha azalacaktır. Dolayısıyla e, ben e, sigortalanma oranlarını büyüten bir ekosistemin e, aynı zamanda e, satın alma e, davranışlarına baktığımızda e, fiyatların da açıkçası büyümeyle beraber daha normal algılanacağını, satın alma gücüne daha uyumlu, e, farklı ve özelleşmiş ürünler ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Bu, bu işin satın alma ve koruma bölümü. Diğeri de korumanın hizmet bölümüne geçtiğinizde bugün sağlık sistemindeki provizyon yapısından tutun da oto sigortalarındaki aracın yolda kalması ya da kaza haline kadar baktığınızda mobilite ve mobil çözümler olmadan olmuyor. Ve bugün hani hayat emeklilik tarafına baktığınız zaman bile çok hızlı bir şekilde fonlarınızın kompozisyonunu değiştirmek istiyorsunuz. Eskiden şirketlere yazılı olarak maillerle, e, fakslarla, mektuplarla gönderilen bütün, e, taleplerin artık bugün bir mobil aplikasyonda yapabilir hale gelmiş durumda. Yatırımlarınızı görüyorsunuz. E, e, risklerinizi görüyorsunuz. E, ben hizmet tarafında da açıkçası bütün sigortalıların, ben de bir sigortalıyım, e, hayatımızı çok daha rahat yöneteceğimizi düşünüyorum.
Ee, artık direkt dijitalden ve şeyden çok fazla herhalde işlem yapılıyor. İşlemlerin ortalamasında yükselecek.
Ya, e, gerçekten verim, verimlilik adına bu fayda sağlayacak ama şu olmayacaktır.
Eskiden acentalar falan.
Orada bir yanlış anlaşma olmasın. Yani Türkiye'de önümüzdeki beş, on, on beş yıllık konjonktürde, e, hizmet ve ürünün hem arayışı hem de sağlanması konusunda dijital büyük fırsat sağlar. Ama bu ülkedeki genel yapı itibariyle baktığımızda aracıların rolü çok önemli. Çünkü biz daha çok kitleye ulaşmak zorundayız. Burası daha sigortalılık oranları yüzde yirmi beşlerde seyreden bir ülke. Dört misli daha büyüme potansiyeli var. Burada da, e, çok kıymetli acentelere ihtiyacımız var. Bu işi profesyonelce yapan, e, banka sistemine, broker sistemine ihtiyacımız var. Büyümek için kanalların mutlaka çok verimli çalıştırmak, e, zorundayız. Ve müşteriye, e, ürünü anlatmak için de acenteye ihtiyaç var, dağıtım kanalına ihtiyaç var. Bunu unutmamak gerekir. E, ama ondan sonraki hizmetleri, e, her noktada müşteri nasıl istiyorsa orada çözebileceği ekosistem yaratmalıyız. Ben önümüzdeki, e, dediğim gibi on beş yıl, e, seviyesinde Türkiye'deki, e, sigorta satış dağıtım kanalı portföy dağılımının çok radikal değişeceğini düşünmüyorum. Tabii ki dijital biraz daha artacak ama bugün yüzde iki üçlerde giden bu seviyelerin yüzde beş altılara gitmesi çok olasıdır. E, ama, e, dağıtım kanalı, e, kurgusunun, e, kıta Avrupa'sında da çok değişmediğini unutmayalım. E, dolayısıyla buradaki
Yani bir bankacılık sektörü gibi, e, olmayacak.
Yani o tarafa benzeme, e, ihtimali şu anda gözükmüyor. E, ama ileride ne olur bilmiyorum. Yani devinim çok hızlı, e, açıkçası. O yüzden biz hazır olmamız lazım. Yani bizim dijital teknolojiler, yani dijital çözümler ve teknolojik yatırımları hazır etmemiz lazım ki ihtiyaç duyulduğunda uygulayalım.
Uygulayalım diyor. Peki çok teşekkür ederim sorularımı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.